Herkese iyi günler. Bugün bakın şöyle beyaz bağdadilerimiz tekrar yumurtladı. Beyaz bağdadi ve şu dişimiz. Bugün ikinciyi salması lazım. Dün yumurtladı. Yani şöyle taş da aldım. Burada karışıkla buğdayı karıştırdım. Taşımız burada. Taş koydum, bayağı yediler. Hava da çok sıcak. Şimdi videodan sonra ben bunlara banyo vereceğim. Banyo için şöyle şeylerini aldık tabii ki. Evet. Adana yavru da tepene tırmanıyordu. Postamız burada, erkeğimiz yumurtada yatıyor orada. İnşallah sağ salim çıkaracak ondan. Baba baba baba. Geliş görüyor musun? Şunu da ötüşü görüyor musun? Baba baba. İki tane. Aynı babası gibi şey oldu ya. Takır takır ötüyor, daha küçücük. Bu arada dışarı çıkan misafirlerimiz de var. Şurada bir tanesi burada. <laughs> Baba baba taşları nasıl yiyor? Öteki de şurada. Gel bakalım. Hop. Nereye gidiyorsunuz? Şöyle yumurtladığı yerleri de gösterelim. Hazır bakın güneş gözüyle. Hı. Belki bunu kapak fotoğrafı koyarız oradakine. Ee, keşbirimiz burada maşallah, yumurtalar kaymamış. Güzel. Bakın şöyle bir maşallah derseniz sevinirim. İstanbul'umuz orada yatıyor. Ee, bunlar da buraya örmüş, kurmuşlar. Ee, burada da Arap Bango ile Mardin'imiz yapmış. Bu tek kaldı maalesef. Orası pis diye ondan bunu buraya geçirdim. İnşallah kümesi temizleyince koyacağız onu aynı yerine. Evet, taşları yeterince yediler. Bu sarı dişimiz yumurtlar gibi duruyor çünkü bayağı belli düşmüş. Evet. Beyaz Bağdadimizin biri burada. Gel bakalım sen de bak, bak şimdi o da geçecek.
Babası orada, bunu orada. Yavrular da buradan bakıyor öyle ama. <laughs> İşte ya Arap. Kuşunun kuyrukları çok pisti, o yüzden onu makasladım. Yani bayağıdan beri makasla. Bazı kanatları çıkmaya başlamış tekrar. Ee, bakalım. Bu videoda beş dakikalık yaparız. Başka söyleyeceğimiz şeyler. Polski biliyorsunuz yumurtlamıştı. Bir tane var hala. İkinci yumurtladığında kaydırırız. Onu söyledim mi bilmiyorum. Aynı şekilde bu da ikinci yumurtlamada. Bugün yumurtlar o zaman. Aha, Adana yavruya bak, en tepeye çıktı. Başardın mı? Hmm, bu Arap yavru mu? Aynen. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada sonlandıralım. Herkese iyi günler. Hayırlı günler.